Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 5 Mayıs Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, haftanın açılış programı bugün Bursa'da biraz kalabalık yarış programı karşımızda 113 safkanın yer almış olduğu ve 10 koşulu bir program, yani çift altılı bir program, dolu dolu bir program diyebiliriz artık. Ben hemen şunları da bu şekilde yapayım. Neyse böyle yapalım. Hemen şablonumuzu da paylaşalım. Evet arkadaşlar, bugün genellemeye bakarsak program bayağı bir zorlu ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Haftanın açılışı bakalım nerelere götürecek bizi. Çünkü şartlı bir Arap tayları da yarışlarda bölünen yerinde yarış. Yani altının kaderlerini biraz taylar sanki belirleyecek gibi gözüküyor ama sadece taylara ait olacağını ben düşünmüyorum. Bütün koşu genellemesinde yani her şey beklenebilir. Ha, şimdi her şey beklenir derken yani kalkıp da bu yarışlar çok sürpriz olacak anlamında söylemiyorum. Yani çok dengeli bir yarış. Yani çok kazanır olan safkanlar var. Yani favorinin de kazanma şansı yüksek, sürprizin de olma ihtimali yüksek. Yani bu şekilde farklı algılanma olmasın. Bir ara ben böyle çok çekişmeli bir yarış bekliyorum dedim birkaç sene önce. Bir arkadaşımız da bayağı bir yüklü oynamış. Bütün sürprizleri <laughs> yazmış. Ama altılı normal bitmiş. Yani 3-4 tane favori gelmiş. 2-3 tane plase öne gelmişti. Altılı o şekilde bitti. Ondan sonra bana ağzına geleni söylüyor. Ya arkadaşım ben bunu söylemiyorum ki. Yani korokor yarışlar var. Yani tamam orada favori gelmeyecek demiyorum ki ben. Orada favorisi de kazanabilir, sürprizi de kazanabilir. Ama yarışlar zaten hep kafa burun bitmiş. O an kazanan <laughs> biraz daha şanslı, AGF'si yüksek olan atlar olmuş. Ne yapayım şimdi, benim burada suçum günahım ne Allah aşkına? Ne diyeyim? Ben de o yüzden söylüyorum arkadaşlar ya, zevkli yarışlar var. Ama yarış her şeye gebe. Kalkıp favorisi de gelebilir, sürprizi de gelebilir. Yani ben o anlamda söylüyorum. Ama maalesef işte farklı olunca da böyle şeyler oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.